Öğrenciler, öğrencilerimiz, gençler. Bir yazılıdan çıktınız. Yazılıdan çıktıktan sonra çözümlerin görülmesi çok önemli. Hem sizin hatalarınızı fark etmeniz hem de puanlarınızı doğru bir şekilde hesaplayabilmeniz adına şimdi size küçük bir videoyla anlatım yapacağım. Bu anlamda ilk olarak doğruların birbirine göre konumlarını isimlendiriniz diyor. Bakın doğrularının konumlarını isimlendiriniz diyor. İsimlendiriniz dediği zaman çok basit biçimde ifade ediyoruz. Yani nedir bu ikisi? Paralel. Çok basit, doğru mu? Bu ne? Kesişen. Bunu yazıyorsun. Başka bir şey yok. Buna ne yazıyorsun? Çakışık. Çünkü doğruların birbirine göre durumlarını yorumluyoruz. Yani bu ikisini gördüğünüz zaman arkadaşlar bunlar ne olacak? Paralel. Paralel yazılıyor. İsimlendir diyor. Bu ne olacak? İki doğru bir noktada kesiştiği için kesişen yazıyoruz altına. E diğerine ne yazıyoruz? Tabii ki çakışık, üst üste gelmişler. Fakat burada dikkatimi bir şey çekti. Bakın burada verilen doğruları sembolle ifade ediniz. Durumu sembolle ifade ediniz. Doğruları ifade ediniz dediği için burada D ile E paraleldir. Bazı öğrenciler sadece şu sembolü kullanmış. Böyle olmaz. Biz sizden doğruları ifade etmenizi istiyoruz. Doğru neydi? D ve E doğrusu paralel. Verilen doğruları sembolle ifade ediyorsun. Bakın K ve L doğrusu nedir? Diktir. E sen sadece dik yazarsan olur mu? Olmaz. K ve L olarak burada bu şekilde ifade etmeniz gerekiyor ki tam puan alasınız. Gelelim buraya. Bakın burada da önemli bir şey var. Diyor ki şeklin ismini yazarak, ismi bazı fotokopilerde net görünmese de içi dolu ya da dolu değil bilmiyorum. Dolu olarak e, görülmesi gerekiyor. Bazen fotokopide çıkmıyor. O yüzden dolu olarak e, ifade edip de daire yazanlar ya da boş gördüm öğretmenim ben buraya çember yazdım diyenlere tam puan veriyoruz. üç puan alıyor. Merkezi zaten bakın burada da merkezini soruyor. Fakat burada önemli bir şey var. Bakın burada diyor ki size geometrik şekillere ait sembolleri. Geometrik şekillere ait semboller neydi? Nokta, doğru parçası, doğru, ışın gibi bu sembolleri kullanacaksın. Merkezi M noktası olduğu için büyük harfle M'yi yazmanız size üç puan kazandırıyor. Yarıçap. Yarıçap arkadaşlar bu sizin tercihiniz. Yarıçap nasıl olacak? Yarıçap şöyle olacak. Bakın hemen göstereyim size. Yarıçap dediğimiz zaman burada lazerimizi bir açalım. M merkezi ile R'yi birleştiren doğru parçası. Bakın dairenin ya da çember mi yazdınız bilmiyorum ne yazdıysanız. Arkadaşlar merkezle bu şeklin üstünü yani dış noktalarını birleştiren doğru parçasına verilen ad. Bakın doğru parçası dedim. Doğru parçasının sembolü neydi? Köşeli parantezde. Sen buraya M R yazabilirsin. Sen buraya T M yazabilirsin. Sen buraya M S yazabilirsin. Hepsi merkezle, e, çemberi ya da dairenin üstüne kadar götürüyor. Tam böyle sınır noktalarımız var diye yüzlerce nokta aynı uzaklıkta binlerce milyarlarca nokta birleşerek bunu oluşturuyordu. Bu noktaya götüren şu gördüğünüz hepsi arkadaşlar yarıçap sayılıyor. Pekala, gelelim şu boydan boya gördüğünüz merkezden geçen çemberin iki noktasını doğrusal olarak birleştiren parçanın adı. Tabii ki bu da doğru parçası. P M bizim için nedir arkadaşlar? Çap özelliğini taşır. Bu ne özelliğini taşıyordu? Zaten bunun yarısı olduğu için yarı çap özelliğini taşıyordu. Bu çapı da bir doğru parçası olduğu için yine P R'yi arkadaşlar bir köşeli parantezle göstermeniz lazım. Öğrencilerimiz köşeli parantezle göstermediğinde o geometrik sembol dediğimiz şey bir doğruya dönüşüyor doğru parçasından ki bu da hatalı bir cevap oluyor. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soruda e, bizden K L M doğrusu üzerinde doğru kelimesini gördüğünüzde bu doğru açı kavramını getirecek ve burası bize yüz seksen derecelik bir, e, açı olarak karşımıza çıkacak. Şimdi ilk olarak bizden istenen K L R açısının ölçüsü. K L R açısını bakın çocuklar bunu okumamış. Bunu okumadığını nereden anlıyorum? Bazıları burada basit bir iki tane işlem yapıp şu açıyı bulup kenara çekilmiş. Ya biz sizden onu istemiyoruz ki. Şurada verilen bir, iki, üç, dört tane açıyı ölçülerini bulmanızı istiyoruz. Şimdi K L R açısı. Bakalım ölçüsünü yazarken başına ne yazıyorduk? M harfini yazıyorduk. K L R açısı arkadaşlar bulunabilmesi için ne yapıyoruz? Şu iki açının toplamı bizim için altmış beş artı yetmişten yüz otuz beş derece. Buraya yüz seksenden otuz beşi çıkararak kırk beş derece yazabiliyoruz. K L R açısını nasıl görmemiz gerekiyor? K'den başlayıp L köşesine geçip L'ye gidiyoruz. İşte bu ikisinin arasında kalan şu bölge K L R açısıdır. Ölçüsü de kaç derecedir? kırk beş derecedir. Geçiyoruz R L N açısına. R L N açısına geldiğimizde ölçüsünü görebilmek için ne yapıyoruz burada? R L N açısına bakın. Kaç derece? altmış beş. Bakın hediye etmişiz size. altmış beş bunu yazdınız, bir üç puan aldınız. N L M açısına bakalım. N L M açısı bakın burası da size hediye etmişiz yetmiş derece. N L M açısını da yazıyorsunuz. Sembolüne uygun şekilde yetmiş derece yazın ve son olarak sizden R L M açısını istiyoruz. Bakın R L M açısı R'den başladık, L'den geçtik, M'ye gittik. Bu aradaki açıyı kaç derece gördük? Hepimiz yüz otuz beş derece olarak gördük.
R, L, M açısı kaç derece? yüz otuz beş derece. Bunları yazdığınızda on iki tam puan almış oluyorsunuz. Öğrencilerimiz bu sembolleri kullanmamış. Sadece işlemi yapıp kırk beş yazmış. Bu, yani şu gördüğünüz boşluğa kırk beşi bulup yazıp gitmiş. Ya biz, e, nereden bilebiliriz sizin kırk beşi ne yaptığınızı? Tamam, hadi kabul ettik varsayalım. Hangi açının ölçüsü olduğunu buraya bile ifade etmemişsiniz. Kaldı ki bunların hepsi, e, yük-, burada verilen, e, yazıyı tam okumamakla ilgili. Bu yazıyı okuyup yapmazsanız zaten tam puan alamazsınız. Gelelim buna. Açı ölçer yoluyla diyecek burada. Yandaki noktalı zeminde gösteren açıların ölçüsünü açı ölçer yardımı ile bulup sembol ile gösteriniz. Bakın sembol istiyoruz sizden. Yine sembol istiyoruz. Bir de açının çeşidini belirleyiniz. Siz olsanız açının çeşidini nereye yazarsınız? Bakın burada nokta nokta açı diyor. Aşağıya. Bunu soran öğrencimiz var mı? Var. Evet, sorabilir. Sınav heyecanıyla anlamayabilir. Fakat buraya ölçü yazma şansınız var mı aşağı kısmı? Şu derece açı. Öyle bir bildirim de olmaz. Dikkatli okumamalarının getirdiği bir problem var. Şurada bu açıyı ölçseniz kırk beş derece buluyorsunuz. Açı ölçer kullanırsanız. Burası bir doksan ve az önce bulduğunuz kırk beşin bir kopyası da burada. Toplam doksan artı kırk beşten burayı da yüz otuz beş derece buluyordunuz. Burayı da arkadaşlar ölçerseniz doksan derece bulursunuz. Peki bunları nasıl ifade ediyoruz? M harfini başına yazıyoruz. Çünkü ölçü yazacağız. A B C açısı diyeceğiz. M A B C kaç derece? kırk beş derece. Çeşidi ne peki? Dar açı. Size altı puanlık bir kazanç sağlıyor. Şimdi buna geçiyoruz. Buradan K L M açısı. Açı dedim. Ölçüsü dedim. M harfini yazdım. yüz otuz beş derece. Türü ne? Tabii ki buraya ne yazıyoruz? Geniş açı. Buna geçiyoruz arkadaşlar. Burada M harfini ölçü olduğu için başa yazıyoruz. R P L açısı ya da L P R açısı fark etmeyecek. Eşittir doksan derece yazıp türüne ne diyeceğiz bunun? Dik açı diyeceğiz ve bunu bitireceğiz. Bakın buradan on sekiz puan alacaksınız. Geldik buraya. Bakın burada çok önemli. Öğrencilerimiz yine okumamış. İki paralel D ve E paralel diyor. D ve E paralel F kesen. Şekle göre istenen açıları yazınız. Sizden açı ölçer kullanmanızı istemiyoruz burada. Bu yazmadığı sürece size verilmeyen bir şeyi siz sorunun içerisinde getiremezsiniz. Bakın diyor ki biz derste çok önemli bir bilgi verdik. Basit bir bilgi. Öğrencinin bu tip sorularda çok yanılmaması, daha ileriki sınıflarda öğrenci öğrenci tekniklerde henüz gelmediğimiz için basit bir yaklaşımda bulunduk. Bütün dar açıların ölçüleri birbirine eşittir. Bütün geniş açıların ölçüleri bu sistemde eşittir. Hal ve koşul belli. İki paralel bir kesenle ancak gerçekleşen bir durum.
Bakın burada A B C komşu açılar diyor. Önce A B C açısını birlikte belirleyelim. A B C açısına baktık. Bunun komşularından bir tanesi şu altmış altı derecelik A B F açısı. Bakın açısı diyorum. A B F açısı dediğimde ben açı sembolünü yazsam bunun açı olduğunu nasıl anlayacağım? Anlayamam. Öğrencilerimiz bu şapkaları koymuyor. Sonra bir de bunun komşusu C B D açısı var. C B D açısını da yazdım. E bu da önemli. Bunu da belirttik. Değil mi? Bunun iki tane komşusu var. Bakın komşularını isterseniz renklendirelim. Bir tanesi burası. Bir tanesi bunun ikizi burası. Sonra geçelim. G F E H ile G F E ile ters olan açı. Şimdi G'ye bakalım. G, F, E. Evet, bunun ters açısı ne demekti? Tabii ki kendiyle iki doğrunun kesişim noktasında birbirine ters yöne bakan açılar ters açıydı. Bunun tersi neresi? Bakın H, F, B. Değil mi? H, F, B. Bu kadar. Şimdi bizden ne istiyor? H F B ile komşu büt olan açılar istiyor. Komşu bütünler olan açılar. Komşu bütünler zaten komşuluk ilişkisiyle burada bütünler ilişkisi bir bütün. Niye? Bizim konumuzda kesen ve paralel, iki kesen bir paralel olduğunda bu otomatikmen konuya yansıyor. H F B açısını belirleyelim sizinle beraber. H F B açısı neresiydi? Tam da şurası. Bakın sarıyla gösterilmiş bunun. Komşu bütünleri neresi olacak? Hemen onları da renklendirelim sizinle beraber. Şurası ve şurası. Bunlardan bir tanesi, tabii bunun F olduğu çok görünmüyor artık üzerini karaladığımız için F harfi özellikle yazan H F G açısı. H F G açısı. Diğeri ne? Diğeri de B F E açısı. B F E açısı. Şimdi bakalım. Sıra geldi şuna. C B D açısı nasıl bir açı? Dar mı geniş mi? Bakmanız yeterli. Hemen bir bakalım. Dar bir açı altmış altı derece. B F, B F E açısı. B F E açısı. Burası da bir dar açı olduğu için dar açılar bizde burada değişmiyordu bakın. Çok rahat bir şekilde altmış altı derece yazabiliyorduk. Çünkü başta öğrettiğimiz bir kural var. Bütün dar açılar birbirine eşit, bütün geniş açılar birbirine eşit deyip bunu çok rahat yazabiliyoruz. Gelelim son sorumuza. Bu soru benim için çok önemli. Çünkü kalbimin en çok kırıldığı, öğrencilerimizin beni en çok, eee, üzdüğü nokta bu soruda. Neden? Şimdi bakın bir soru geldiğinde sorunun metnini okumaksızın sorunun çözülmesi matematikte olur, Türkçe'de olur, fende olur, sosyalde olur, hangi ders olursa olsun bir tür intihardır. Çünkü altından kalkamayacağımız bir sonuç çıkıyor ortaya. Sorunun metnini okumaksızın soruyu çözmek demek karambole attığınız bir adımdır. Bu defa hatalar oluyor ve bu hataları kendinize doğruymuş gibi kabullendiriyorsunuz. Hayır. Bakın burada verilen diyor A, B, C, D, E, F doğrular. Kaç doğru saydık burada? altı doğru.
Altı doğru ile yardımı ile çizilen çokgen. Altı doğru yardımı ile ne çizeceksiniz? Üçgen çizemezsin. Dörtgen değil, beşgen değil. Altı doğru ile çizeceğimiz çokgen türü altıgendir. Köşe sayısı altı, iç açı sayısı altı, kenar sayısı da altıdır. Bu kadar basit. Bunu yazdınız. altı kere, pardon burada bir, iki, üç, dört, dört kere üçten on iki puan aldınız. Pekala arkadaşlar, baktınız. Biz altı tane doğrunun isimlerini buraya da yazmışız değil mi? Bakın A, B, C, D, E, F diye yazmışız. E, sen bundan sonra ne yapacaksın? Kenarları biliyorsun. Doğrulardan oluşuyor. Şimdi şurası, şu bölgeye bakalım. Şura bir dış açı. Sonra geçiyoruz. Şurada bakın şuraya dikkatinizi çekelim. Burası iç açı, iç bölgede kaldığı için. Şu gördüğünüz bizim doğrularımızdan bir tanesi değil mi? E doğrularla biz ne yapmıştık? Çokgeni yapmıştık. Bakın D doğrusu. Çokgeni oluşturduğumuz parçalardan bir tanesi. E bu parçayı oluşturuyorsak bu bizim için nedir? Kenardır. Değil mi? Şu gördüğünüz iki tane doğrunun kesim noktası. Birlikte bakalım. Bakın kesiştiler. E biz buraya ne diyoruz? Köşe. Çok basit. Köşeyi de yazdık. Geldik iki tane ardışık olmayan köşeyi birleştiren doğru parçasına. Yani B ile F ardışık olmayan. Çünkü bizim çokgenimiz bir, iki, üç, dört, beş, altıgen. Altıgenin iç bölgesinden geçen bir tane doğru parçası var. Ardışık iki köşeyi birleştir, ardışık olmayan iki köşeyi birleştiriyor. Biz buna ne demiştik? Köşegen. İşte bunların hepsini birden yazdığınızda beş, dört daha dokuz tane boşluk dolduruyorsunuz ve yirmi yedi tam puanı alıyorsunuz. Kalbimizi kıran, tekrar söylüyorum, çocuklar zaten e, okuyarak yapsaydı hepsi full alırdı. Fakat okumadan sadece sorunun şu kısımlarına bakarak soruların buraya, işte hemen şuraya ya da şu, atıyorum bu kısmına bakıp, yani şu önemli kısım, yani en önemli noktalarını okumaksızın yaptıkları işlemler, metin kısımlarını okumadan, sorunun soru olan kısmını okumadan yaptıkları işlemler nedeniyle elbette puan kayıpları yaşadılar. Çocuklarımıza bundan sonraki sınavlarında başarılar diler. Hepinize öncelikle çok dikkatli okumak ve çok dikkatli anlamak gerektiğini tekrar hatırlatırım. Kendinize çok iyi bakın.